Merhaba, bu derinlemesine incelemeye hoş geldim. Bugün Kur'an-ı Kerim'den çok özel, çok temel bir ifadeye odaklanıyoruz.
Evet, Bakara suresinin hemen ikinci ayeti. Zalikel kitabu, yani zalikel kitabu.
Aynen öyle. Kaynağımız da İmandan İhsana Kolay Kural Arapçası Öğretim YouTube kanalının bu konudaki oldukça detaylı analizi.
Hı hı.
Peki amacımız ne? Şunu anlamaya çalışacağız. Bu kısacık ifadede el-kitabu, yani el-kitabu kelimesi neden el takısıyla belirli, yani marife gelmiş?
Ve tabii genel olarak Arapçada haber ne zaman marife olabilir ona bakacağız.
Belki o, ha şimdi anladım dediğin anı yakalarız birlikte. Hadi başlayalım. İlk sorum şu. Neden el-kitabı burada belirli? Normalde isim cümlesinde haber, yani yüklem, belirsiz, nekre olur diye biliyoruz, değil mi?